Hadi bakalım.
Gel bakalım Kıvırcık.
Geçmiş olsun Kıvırcık kardeş.
O yana da bu yana da salla.
Salla.
Evir çevir kıvır çevir salla.
Salla.
Salla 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 titre.
Red.
O yana da bu yana.
<laughs> Çok komik ya. Çağan hadi bakalım. Evet. Kamera arkasıymış arkadaşlar bu da. Tozkoparan İskender. Oy Çağan dikkat et dostum. Bu bayağı eski kasırga bölümü olan arkadaşlar bu arada. Evet.
Rakibin erkek diye korkuyor musun?
Burada erkek ya da kız yok Evrencim.
Nasıl bir laf geliyor?
İyi kemankeşler ve kötü kemankeşler var.
Sen ikincisisin.
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Evrencim maalesef zorlandın kardeşim. <laughs> Hadi bakalım. Evet.
Siz saçınızı mı kestirdiniz?
Oh ya, sonunda fark ettiniz. Ya itiyorsun beni. Asya. Benim.
Kalk kız. Kalk kız. Çok iyi edit olmamış bu arkadaşlar, süper ya. Arda'yı çok seviyorum yemin ederim. Dediğim gibi Arda'nın komik editlerini Instagram'dan kesinlikle atın. Ya YouTube'da da varsa arkadaşlar yazın YouTube kanalımda paylaştım diye. YouTube'da da izleriz arkadaşlar.